Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden korusun ve muhafaza eylesin inşallah. Dünya insan için bir imtihan yeridir. Allah tam manasıyla imtihanını kazanan ümmeti Muhammed'den olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma, Allah görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yıllarda bu gördüğünüz arazilerde ekip biçtik, çay içtik, eğlendik, yaşamaya çalıştık. Şimdi her taraf viran oldu. Her taraf viran oldu. Onun için dünyaya gönül bağlama, akar ömür su gibi. Yıllarca buralarda toplanıp semaver kaynattık, çay içtik. Yıllarca. İyi günümüz, kötü günümüzü yaşadık buralarda. Yıllarca. Öyle zaman geçiyor ki insan zamanın nasıl geçtiğini hatırlamaz oluyor. Yıllarca. Onun için dünyaya gönül bağlama kardeş. Dünya geçicidir.
Nice dostlar geldi burada çay içtik, bak şimdi veran. Şimdi veran burası. Nice arkadaşlar da bu söğüt ağaçlarının dibinde oturduk, semaver kaynattık, şimdi veran. Unutma. Biz de veran olacağız. Böyle yok olacağız. Böyle yok olmuş olacağız. Her gelen bir çöp atacak üstümüze, unutmayın. Her gelen bir çöp atacak. Dünyaya gönül bağlama. Akar ömür su gibi. Bak, ömür öyle bir aktı ki buralar veran oldu. Biz buralardan yok olduk. Allah hakkımıza hayırlısını nasip eylesin. Bizleri her türlü bela ve musibetlerden uzak eylesin. Nice arkadaşlar gelirdi bu söğütlerin altında semaver çayı yapardık, semaver çayı içerdik. Otururduk, eğlenirdik, sohbet ederdik. Dostlar, arkadaşlar, aileceler, ailecek gelirlerdi buralara. Ama şimdi ne oldu? Her taraf viran oldu. Yılların en güzel bahçesiyken buralar şimdi çöplükten bir yer oldu. Yılların en güzel bahçeleriyken buralar şimdi çöpten bir mekan oldu. İşte görün arkadaşlar. İşte görün arkadaşlar. Onun için şairimiz de ne diyor? Dünyaya gönül bağlama, akar ömür su gibi. Şeriata uyan kimse her dem olur saduman. Dünyaya gönül bağlamayacaksın. Ömrün su gibi aktığını anlamazsın. Onun için dünyaya kendini verme. Bak bir gün yok olacaksın. Bak her şey yok oldu. Her şey çöp oldu. Kimisi burayı yakmış, kimisi ateş atmış. Bak bunlar üzüm asmalarıydı. Çöplerin içinde kalmış. Bunlar üzüm asmalarıydı. Çok güzel üzümleri olurdu. Her taraf çöp olmuş. Her taraf hurda dolmuş. Bir insan bir yere bir yıl, iki yıl boyunca gelmese ne arazide arazi olur, ne evde ev olur, ne mekanda mekan olur. Her yer bakımla ayakta duruyor. Bakım olmadıktan sonra, sonra hurdalıktan bir yer oluyor. Her yer bakımla güzelleştiriliyor. Bakım olmayınca çöplükten bir mekan oluyor.
Bu gördüğünüz asmalar, üzüm asmaları, kokulu üzüm asmaları. Boncuk gibi olur. Boncuk gibi. Bak yakmışlar, asmaları bile yakmışlar. Ama Allah kurutmadıktan sonra kurumuyor işte. Yakmışlar buraları. Allah kurutmadıktan sonra kurumuyor. Kim ne yaparsa yapsın. Allah öldürmedikten sonra ölmüyor. Öldürdükten sonra da dirilmiyor. Öldürdükten sonra da dirilmiyor. Allah hakkımızda hayırlısını ihsan eylesin. Bizleri her türlü yanlışlardan korusun. Yanlışa düşmeyelim kardeşler. Yanlışa düşüp dini, imanı, Kur'an'ı bunlardan uzaklaşmayalım. Dinden, imandan uzaklaşan eflak olmaz. İmana daha dönmez. İmansız olmaktansa Kur'an'la, imanla gitmek, Allah'ın huzuruna kavuşmak her şeyden daha güzeldir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bunlar asma. Millet yaprağını toplayıp ne güzel yaprak sarması yapardı. Komşular gelirdi tabi, yaprak toplamaya gelirdi bunlara. Ama şimdi bak yakmışlar. Allah hakkımızda hayırlısını ihsan eylesin. Ne dersek ne söylesek hepsi boş. Ağaçlar bile yakmışlar. <coughs> Allah Allah. La ilahe. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerimize olsun. Burası Hadımköy, Arnavutköy ilçesine bağlı. Burası Hadımköy Mahallesi. Hadımköy Mahallesi. Hemen şu yukarısı TOKİ konutları. Bu yukarısı TOKİ konutları. Burası da İmam Hatip Lisesi. Burası da ilkokul ve ortaokul. Burada üç tane okul var.
Yukarıda bir okul daha var. Buradaki ailelerin hiçbirisi uzaktaki bir okula öğrencilerini göndermiyor. Hep buralarda okuyor. Burası da yeni sanayi bölgesi. Şu anda TOKİ yapıyor. Şurası şu yukarı Akpınar konutları. TOKİ Akpınar konutları. Daha yukarısı Akpınar Sanayi Bölgesi. Hadımköy Akpınar Sanayi Bölgesi. Buralarda böyle güzel yerler vardı. Ama artık viran oldu. Herkes armut piş ağzıma düş diye bakıyor. Armut pişecek, ağzına düşecek de yiyecek. Başka bir şey yok. Allah hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Gençlerimiz bile öyle. Gençler bile artık çalışmaktansa telefonla gönül eğlendirmekten başka bir iş yaptıkları yok. Her taraf çöp olmuş. Her taraf çöplük olmuş. Trabzon hurması bu. Trabzon hurması. Maşallah adam burayı güzel çevirmiş. Helal olsun adama. Bahçesini korumaya almış.
Evet, bu gördüğünüz bölge şu yukarıya doğru Akpınar Sanayi Bölgesi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Kanalımızı beğenip paylaşırsanız seviniriz inşallah. Burası Hadımköy TOKİ konutları arkadaşlar. Burası şu yukarısı Akpınar konutları. Burası Hadımköy TOKİ birinci bölge. Hadımköy TOKİ konutları birinci bölge. Yerler çok güzel. Arazi çok güzel. Yürüme yolları çok güzel. Baksana şuna. Hatice Aşkın. Maşallah. Allah şifa versin inşallah. İnsanlar yürürken buradan kendini huzur içinde hissediyor gerçekten ha.
Bu iğde ağacı. Öyle güzel kokusu olur ki. Çiçek açtın mı? Bak bunda hala iğde var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Sizler sayesinde kanalımı büyütebildim. Saygılar, selamlar. Estağfurullah, estağfurullahil azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum la etûbü ileyh. Estağfurullahil azim el kerim ellezî la ilahe el hayyul kayyum. Estağfurullahil azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum la etûbü ileyh. Allah. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullahil azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum la etûbü ileyh. Estağfurullah. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Kullu şeyin kadir. Sen alemin.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Burası İstanbul Hadımköy TOKİ konutları. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı beğenip paylaşın. Teşekkür ederim. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Hasbi Rabbi zellallah, La ilahe illallah, vel Muhammed sallallah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Evet, burası Hadımköy TOKİ dördüncü bölge. TOKİ konutları dördüncü bölgesi. Videoyu kapatıyorum.